Karaman'da kar yağışı ile birlikte farklı noktalardan renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. ibrala nokta com Karaman Haber sitesi WhatsApp haber hattına, haberimize geçmeden önce sizde yayınlanmasını istediğiniz haberleri ibrala nokta com WhatsApp haber hattı sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş e gönderin değerlendirelim. Karaman Merkez Piri Reis Vadisi konutlarında oturan Cüneyt İnoğlu isimli vatandaş üç gün boyunca kendi başına uğraşarak kardan otomobil yaptı. Çocuklara ve bizlere hatıra olsun diye uğraştım, sonuca ulaştım çok şükür diyen Cüneyt İnoğlu'nun yaptığı kardan otomobil büyük ilgi gördü. Birebir otomobil boyutunda olan kardan arabanın üzerindeki detaylarda ayrı bir güzellik kattı. Sizde yayınlanmasını istediğiniz haberleri ibrala nokta com WhatsApp haber hattı sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş e gönderin değerlendirelim. Lütfen numarayı telefonunuza kaydedin.